Ben de çek.
Arkadaşlar Düldül Dağı'nı Pir Sultan'dan görüntülemek için geldik buraya ama hava bulutlu, Düldül Dağı'nı göremiyor. Pir Sultan'ın Tokyo'lara mevki arkadaşlar buralar. Maşallah buz gibi esiyor ya. Allah Allah. Güne bakan sulamayaklar o zaman.
Bak hele videoya nereden başlıyor Ömer? Kırmızı yanıyor. Şimdi şuna basmadan başla.
Baraj da görüküyor hafiften arkadaşlar. Şurada çıksam yapar mı buraya?
Çıkma.
Ha, şuraya çıkayım şuna.
Çekiyor mu şimdi?
Maşallah barajın öbür az bir şey görüküyor. Aslantaş Barajı.
Boyalı'nın altında çok güzel bir yer var, oraya geldik.
Ne kadar güzel yerler maşallah buralar. Düldül Dağı'nı göstermek istiyor ama arkadaşlar Düldül Dağı görükmüyor ya.
Güne bakan Dağ karşımızda.
Şu Düldül Dağı'nın yolu şura mı yoksa lan yanlaması yol var abi?
Yüzücü burada.
Bak hele.
Dağlarımızın altında.
Yol diyorum şu mu acaba?
Boyalı.
Şu yanlamasının yolu ne? Düldül'ün yolu mu la?
Güneş panelleri. Çok güzel bir ev yeri bura, manzaralı. Taş çekmişler adamlar.
Susuz tarla olur mu? Deha Mehmet emmi.
Böyle bacak sermili
Deha Mehmet emmi.
Susuz tarla olur mu? Deha Mehmet emmi. Böyle bacak sermili deha Mehmet emmi. Çok güzel bir hava var arkadaşlar burada. Rüzgar esiyor. Manzaralar çok güzel.